Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sosyal medya sayfasını sık kullanan ünlü isimler arasında yer alan Çağla Şıkel, şimdi ise üzücü bir paylaşımla gündeme geldi. Çok kötüyüm, şu an zorlanıyorum diyen Çağla Şıkel, influenza virüsü kaptığını Instagram'dan duyurdu. Çocukları Kuzey ve Uzay'dan virüsü kaptığını söyleyen model, maskeli karesini yayınladı.
Şıkel,
Hangi anne yavrusuna bakarken hastalanmaz ki? Aman dikkat!
Covid'e benzemiyor.
Dedi. Hastalığı zor geçirdiğini söyleyen ünlü manken bu çok kötü bir şey, atlatması zor, dikkatli olun dedi.
Covid'e hiç benzemiyor.
Diyen ünlü manken herkesi uyardı.
Evine kapanan
Şıkel, köpeği Tarçın'ın kendisini yalnız bırakmadığını söyledi.
Minik
Dostunu da yayınlayan model, yanıma kimseyi almamaya çalışıyorum çünkü inanılmaz bulaşıcı ama bu köpek beni asla yalnız bırakmıyor, delireceğim İfadelerine yer verdi.
İfade. Biz de burada.
Buradan geçmiş olsun diyor ve acil şifalar diliyoruz.
Yorum.
Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.